Herkese selamlar, merhabalar. Hoş geldiniz. Duyuyor musunuz beni? Önce bir merhabalaşalım. <laughs> Bir merhabalaşalım. Nasılsınız? YökDil atlattık. Sağ salim çok şükür. Sıra geldi YDS'ye. Teşekkür ederim. Gayet iyiyim. Sizler nasılsınız? Güzel haberler alıyoruz YÖKDİL'e dair. Güzel haberleri aldıkça biz de onlarla mutlu oluyoruz elbette. Şimdi gelelim YDS'ye. Şimdi önemli olan bizim için bu haftadan, yani bu hafta ve diğer hafta artık kritik haftalar. Şurada kalmış 2 haftamız, bu haftamız. Yani şu 2 haftayı olabildiğince iyi değerlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar, bildiğiniz üzere. Dün de konuştuk Ece Hocam, Hakkı Hocam, biliyorsunuz yorumlarımızı yaptık sınavlarla ilgili. Şu andan itibaren artık geçmişe dönük konuşmanın bir lüzumu yok. Peki ben şimdiye kadar ne söyledim? Hep dedim ki canım hocalarım, şu çevirileri dedim lütfen ihmal etmeyin dedim. Ben bunları her derste bağıra bağıra söyledim. Her haftaya olabildiğince çeviri dersi koymaya çalıştım. Dün bir kez daha gördük ki çevirinin ne kadar da bizim için önemli olduğunu, değil mi? Dün bir kez daha gördük. Şimdi ben her derste şunu söyledim arkadaşlar. Günlük mesela 5 tane mi paragraf çalışmamız gerekiyor? Günlük, yani şu andan itibaren sizin en az 5 tane paragraf çalışmanız gerekiyor. 5 tane paragraf sorusunu çözmeniz gerekiyor. 30-35 tane kelime ezberi yapmanız gerekiyor. Yani ben bunu her dersimde söyledim. Benden özel koçluk alan her öğrencimin programına günlük kelime soru çözümü, günlük paragraf soru çözümü, günlük kelime çalışması hepsini belirtiyorum. Hepsini yazıyorum. Ve bunun haricinde çeviriler izlemenizi, çeviriler yapmanızı, paragraf sorularınızın haricinde çeviriler yapmanızı tavsiye ediyorum. Yani size diyorum ki canım hocalarım, mesela 5 tane mi paragraf çalışacaksınız? Tamam. Yani uyumadan önce bir tane de böyle ilgilendiğiniz dedim hatta, yani sıkıcı olmasın sizin için. Yani bunu bir hani böyle sınava dair sizi sıkacak, sizi bunaltacak bir şey olarak görmemeniz adına. Ve size dedim ki hocalarım, canım hocalarım, canım arkadaşlarım, canım YDT'cilerim. Bunu dedim sıkıcı bir şey olarak görmek istemiyorsanız eğer sevdiğiniz, ilgilendiğiniz alanlarla ilgili çeviriler yapabilirsiniz. Onlarla ilgili böyle gazete haberleri, küçük metinler, küçük makaleler okuyabilirsiniz dedim.
Hatta dedim hani hocam ben nereden bulacağım diyorsanız dedim. KPDS, YDS var diye her yayınımda söyledim. Bunların dedim ne yapabilirsiniz? Çıkmış paragraflarını, bakın paragraf sorularını demiyorum çünkü dedim sistem soru yapısı değişti. Hani sınavlar değişti. KPDS ve YDS'lerin dedim paragraflarını kullanabilirsiniz. Onlardan faydalanabilirsiniz. Onları okuyabilirsiniz. Hem de dedim size şöyle bir geri dönüşü olur bunların. Evet, hem çeviri yapıyorsunuz hem aslında ÖSYM'nin paragraf mantığını öğreniyorsunuz. Hem de ÖSYM yani sürekli konu bulacak değil ya. Devamlı aynı konular gelecek. Hep önümüze psikoloji gelecek. Önümüze işte ne bileyim bir Parkinson hastalığı gelecek. Ya da ne bileyim Alzheimer hastalığı gelecek. Ya da ne bileyim fenle ilgili benzer metinler gelecek. Yeni bir buluş gelecek. Bir işte gök cisimleriyle ilgili bir metin gelecek. Ya da işte sağlıkta yeni bir tedavi gelecek. Ya da ne bileyim herhangi bir şeyin sağlığa zararlı etkisi gelecek, yararlı etkisi gelecek. Hep bunlar gelecek. Yani yeni bir konu uyduracak değiller ya. Ya da güncel konulardan farklı bir metin de elbette ki gelebilir. Ama siz var olan konularla ilgili hem dedim onun içerisinde geçebilecek kelime dağarcığınızı geliştirirsiniz. Hem kelimeleri öğrenirsiniz. Yani metinle ilgili gelebilecek kelimelerinizi geliştirirsiniz demiştim. Hem de çevirilerinizi görürsünüz. Çeviri yapmak demek yani siz paragraf okuduğunuzda aslında tam anlamıyla bir çeviri yapmıyorsunuz. Çünkü paragraflarımızı anlamadan da soru çözebileceğimizi göstermiştik. Bunları yapabiliyorduk. Çeviri ya oturup günde bir tane çeviri yapmak, bir tane çeviri çözmek çok sizin zamanınızı alacak bir şey değil. Yani senin şuradaki işte s'in neden kullanıldığını biliyor olmak ya da senin buradaki in'i neden kullanıldığını ya da senin burada neden had verb 3 kullanıldığını hepsini bir yerde görüyor olmak. Yani sen bu tense sorusunda evet bunu belki görürsün, bunun had verb 3 olduğunu bilirsin. Ama burada hocam niye had verb 3 kullanılmış? Ya bunları görebilmek, bunları incelemek, bütün gördüğün ya da ne bileyim bir ing kullanımı, bir to verb 1 kullanımı, bir prep kullanımı, bir bağlaç kullanımı, bunların hepsi ve bunların hepsini tek görebileceğiniz bir yer var. O da metinler arkadaşlar. Onun için metin, metin, metin dedim. Hem kelimesiz hem çevirisiz bu iş asla arkadaşlar. Dün bir kez daha bunu YÖKDİL'de görmüş olduk. Şimdi diyorsunuz ki kelime ezberi yapamıyorum. Yarın da yanlış hatırlamıyorsam bir kelime dersi, kelime çalışması dersi yapacağım.
Şöyle kelime ezberlerimiz arkadaşlar belli bir yerde aynen kısacası körelmemek için. Yani ya her seferinde elbette ki döner bir gramer çalışması, bağlaç, prep çalışması elbette ki yaparsınız. Ama bunu yani siz şu into'yu gördüğünüz zaman hastalığın anlayışının içine doğru mu diye çeviriyoruz. Yani bunları nasıl çevirebiliyoruz? Ve siz her gördüğünüz kelimeyi sadece öğrendiğiniz anlamında çevirmeye çalıştığınız için asıl zaten en büyük hatayı burada yapıyoruz. Bir kelimenin sadece bir anlamı değil, birkaç anlamı var. Siz bir kelimeyle paragraf içerisinde karşılaştığınızda nasıl çeviriyorsunuz? Nasıl hani genişletebiliyorsunuz kendinizi? Bunları görmek önemli. Onun için çeviri çalışması gerçekten bana kalırsa önemli arkadaşlar. Bunun dışında kelimeleri ezberleyemiyorum diye bir şey yok. Yani eğer kelimeyi ezberlemeyi kendinize böyle bir işkence edinir, işkence olarak görürseniz zaten mümkün değil, ezberleyemezsiniz. Bu işte şöyle ilerlememiz gerekiyor. Ben bunu ezberleyeceğim. Kendime bir havuz oluşturacağım. Hem kelime ezberledikçe arkadaşlar daha çok kelime ezberlersiniz. Hem de okuduğunuz metinleri daha iyi anlarsınız. Bu işi böyle görürseniz ancak bu işte ilerleme sağlayabiliriz. Bir de bunun dışında kendinizce yollar bulmalısınız. Yani siz bir şeyi ezberlerken nasıl ezberleyebiliyorsunuz? Nasıl ezberleyebiliyorsunuz? Yani mesela kimisi bir çağrışım yapar. Her kelime mümkün değil ama bir çağrışım yaptırarak yapabilirsiniz. Yani şu kelimeyi görünce şu aklıma geldi. Bu tarz bir çağrışım yaptırabilirsiniz. Bir kelimeye defalarca maruz kalmak. Yani aslında bir ifadeyi çivi çiviyi söker misali. Yani aslında kelime çalışmanın da çeviri çalışmanın da en iyi yolu yine çeviri ve kelime çalışmaktır. Çivi çiviyi söker misali dediğim budur. Kelimeyi cümle içerisinde görmek size. Defalarca görmek, bu kelimeye maruz kalmak artık ezberlemenize sebep olacaktır. Ne kadar çok maruz kalırsanız ya da ne kadar çok görürseniz ancak o şekilde olur. Yani ben oturayım 50 kelimeyi bugün de ezberleyeyim, yarınımı boşa çıkartayım, yarın da sosyal çalışayım, fen çalışayım derseniz bu iş olmaz. Ya da yarın ben arkadaşlarımla gezeyim, bugünden her işimi halledeyim derseniz olmaz. Ne yapacaksınız? Bugün de ezberleyeceksiniz 30 kelime, yarın da ezberleyeceksiniz 30 kelime. Ancak bu bu şekilde olur. Haftalık tekrarlar yapın. Aylık tekrarlar yapın. Kelime defterlerinizi devamlı karıştırın. Uyumadan önce ezberlediğiniz gün içinde ezberlediğiniz kelimelere bakın ki beyin siz uyurken onları tekrar etsin. Uyumadan önce Instagram'a gireceğimize değil mi? Ne güzel mis gibi kelime defterlerimize bakalım. Ya da ille hocam yok ya ben Instagram'a bakmak istiyorum. Gün içerisinde zaten çalışıyorum diyorsanız da ne yapabilirsiniz? Instagram'dan bu tarz kanalları, Ece hocamı, Hakkı hocamı, beni devamlı ve devamlı hep şeyleri ezberleyebilirsiniz. Değil mi?
Onlara bakabilirsiniz. Paylaştığımız kelimelere ya da paylaştığımız bilgilere bakabilirsiniz. Bunları tekrar edebilirsiniz. Bu şekilde ilerleyebilirsiniz. Peki. Aynen. Şimdi güzel güzel de bir sayıya ulaştık. Bugün sizinle güzel bir metin çevireceğiz arkadaşlar. Böyle hani zorluğu çok kolay da değil. Çok böyle of anlamadık ne söylüyor da değil. Güzel cümle yapıları olan, güzel, hani çok fazla böyle kapalı olmayan, çok da açık olmayan bir metin getirdim sizlere. Peki. Aynen YDT'den de YDS'den de çalıştığınız müddetçe hiçbir sınavdan korkmayın arkadaşlar. Haydi bakalım yavaş yavaş başlayalım dersimize. Şimdi önceliğimiz her zaman, ki bunu çeviri sorularımızda dahi gördük arkadaşlar. Önceliğimiz her zaman özneyi ve yüklemi bulmak. Anlaştık mı? Özneyi ve yüklemi bulduğumuz anda bizim için orada cümle yapısı aslında bir ortaya çıkmış oluyor. Cümleyi rahatlıkla çevirebilmiş oluyoruz ve cümleyi rahatlıkla anlayabiliyoruz. Peki bakalım şimdi bize neler söylüyor. Demiş ki sağlıkta psikolojinin involvement. Neden yazmıyor kalemim? Kalemim neden yazmıyor arkadaşlar? Bir saniye. Heh, şimdi yazdı. Psikolojinin, bakın psikolojinin involvement, dahil edilmesi. Doğru mu? Ekran bulanık diyen arkadaşlarım kendi görüntü kalitenizi arttırırsanız eğer rahatlıkla görebilirsiniz. Ben de yayını takip ediyorum. Görüntüde bir sıkıntı yok. Psikolojinin dahil edilmesi, involvement, dahil etmek, içermek anlamında kullanıyorduk. Doğru mu? Involve aslında fiil haliydi. Bakın involve ya da başka ne söyleyebilirsiniz? Başka ne söyleyebilirsiniz? Include. Doğru mu? İçermek anlamında. Involvement, bak sen buna ment eki getirmişsin ve kelimeyi ne yapmışsın? Artık burası senin için noun olmuş. Psikolojinin sağlıkta dahil edilmesi date back. Bak nereye dayanıyor? Nokta nokta tarihine dayanmak anlamında kullanıyordun. Tarihine dayanmak ve her zaman bunu verb 1 ya da verb s ile çekimliyordun. Nokta nokta tarihine dayanırmış. 20. yüzyılın başlangıcına dayanırmış. Fiilin ve buraya kadar olan kısım senin için özne.
Burası öznem. Burası da benim için yüklemi. Nokta nokta tarihine dayanıyor. 20. yüzyılın başına dayanıyormuş. Ama bu zaman birkaç psikolog ne yapılmış? Were involvement. Ne yapıyorlarmış? Aslında bunlar da dahil olmuşlar. Doğru mu? Tıpta dahil olmuşlar. Birkaç psikolog da tıpta dahil oldu. Yani aslında söylediği şey şu. Tıpta ilgileniyordu. Tıpla ilgileniyordu. Tıpla ilgilendiğini söyledi. Sonrasında psikosomatik tıp hareketi, psikosomatik tıp akımı ya da hareketi neyi araştırıyordu? Neye bakıyordu? Neyi araştırıyordu ya da neye çalışıyordu? Aslında bu senin için seek değil mi? Araştırıyordu, çalışıyordu, bakıyordu. Neye çalışıyordu? To bring, getirmeye. Psikolojik faktörler getirmeye, hastalığın anlayışına, hastalığın anlayışına karşı anlayışına birkaç psikolojik faktör getirmeye çalışıyordu. Dahil etmeye çalışıyordu. Getirmeye çalışıyordu, dahil etmeye çalışıyordu. Sonrasında ama bu görüş ne vermiş? Bir yol, bir şekil vermiş. Biyo psikososyal yaklaşıma bir yol verdi, şekil verdi. Sağlığa ve hastalığa biyopsikososyal yaklaşıma ne verdi? Bir yaklaşım verdi. Bir yaklaşımı ortaya çıkardı da diyebilirsin bak. Hastalığa karşı, sağlığa, hastalığa bir yaklaşım verdi. Sağlığa karşı, işte hastalığa karşı biyopsikososyal yaklaşım verdi ya da ortaya çıkarttı diyebilirsin. Sonrasında by the ne söylemişsin? 1970'lere kadar. Bak, senin için şu ifade önemli mi? Önemli. Arkadaşlar, bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Bakın, sohbet kısmını açık tutuyorum ki ben soru sorduğunuz zaman anlamadığınız bir yer olduğu zaman görebileyim, okuyabileyim diye. Siz devamlı buradan yazdığınız zaman benim de dikkatim dağılıyor. Arkadaşlarınızın da dikkati dağılıyor. Hani ders dışında konuşmazsak mutlu olurum, olur mu? Lütfen. Rica ediyorum sizden. Arkadaşlar lütfen. Lütfen. Devam edelim. By the diye başlamış kısmım. Şimdi by ifadesine dikkat ediyoruz. Şimdi by bizim için önemli preplerden bir tanesi. Ne söylüyoruz? Neden yazamıyorum ya? Heh. Bunu kapatayım da ben şuradan açayım. Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye. Şöyle açalım.
Böyle daha iyi. Şuradan da kalemimi seçeyim. Şimdi şurada kaldık. Dedik ki şu by'a bir dikkat edelim. Neden? Çünkü by'ın bizim için birkaç tane anlamı vardı. Bunlardan bir tanesi by için hep söylediğimiz tarafından anlamı. Bu tarafından anlamı bizim için pasif anahtarıydı. Bunun dışında vasıtasıyla anlamı vardı. Vasıtasıyla anlamı vardı ve bu vasıtasıyla anlamı bizim için by means of, by means of, by, via, whereby, bunlarla hatta through, bunlarla da verebildiğimiz bağlaçlarımızı vasıtasıyla. Sonrasında yaklaşık olarak bağlacımız vardı. Bu yaklaşık olarak anlamında about'u da kullanıyordun, by'ı da kullanıyordun, around'u da kullanıyordun, over'ı da kullanıyordun. Hatta ve hatta by around kullanımı bile olduğunu söyleriz arkadaşlar. Some'ı da kullanabiliriz bu sırada. Sonrasında yaklaşık olarak dedik. E kadar anlamında kullanırız. By 2010, by 2050. E kadar diye çeviriyorduk. Doğru mu? 2010'a kadar, 2050'ye kadar anlamında böyle çevirebiliyorduk. Sonrasında by artı verb ing kullanımımız vardı. Sonrasında bunları da erek arak olarak çevirebiliyorduk. Erek arak olarak. Yani mesela nasıl oluyordu? By artı işte working, çalışarak diyorduk. Bu şekilde bizim için farklı farklı neler olacaktı? Kullanımlarımız, by'ın kullanımları olacaktı. Peki ben burada by'ı nasıl kullanmışım? 1970'e kadar demişim. 1970'e kadar dedikten sonra bakın nereye dikkat ediyorum? Buradaki had verb 3 kullanımı. Normalde biz bir past ifade olduğu zaman ne söylüyorduk? Past bir ifade gördüğümüz zaman ne söylüyorduk arkadaşlar? Her zaman verb 2'nin kullanımından bahsediyorduk. Önceliğimiz her zaman verb 2 idi. Sallıyorum, burası in 1970 olsaydı ne söylerdin? Verb 2 derdin. Neden by artı past bir ifade olduğunda ne söyledin? Had verb 3 söyledin.
Çünkü bizim için had verb 3 tense'i geçmişin geçmişi olarak da bildiğimiz, söyleyebildiğimiz bir tense'imizde. Ve bu tense'imizde by artı past ifade ya da by, until, as of bunların özel bir kullanımı vardı. By artı past ifadede normalde buradaki kullanım gibi, yani by artı past bir ifade 1970 dediğimiz bu ifadeleri verb 2 ile de kullanabilir miyim? İstersem tabii ki kullanabilirim. Ama burada istisnai bir durum vardı. By artı past, until artı past, as of artı past ifadeler had verb 3 ile de kullanılabiliyordu. Psikologlar başladılar to develop, geliştirmeye, araştırma ve tedavi geliştirmeye başladılar. Amaçlanan, ne amaçlanan? Kronik hastalıkta ve sağlığın ilerlemesinde, yani geliştirmesinde. Doğru mu? Tedaviyi, araştırmayı, geliştirmeyi amaçlayan, bunları amaçlayan araştırma ve tedavi geliştirmeye başladılar. Kronik hastalığı ve sağlığı desteklemeye amaçlayan tedavi ve araştırmayı geliştirmeye başladılar. Bu araştırma ve tedavi lead to, sebep oldu. Çek okunu. Her zaman ve her zaman ne yapıyorduk? Bunların eş anlamlısını yazıyorduk. Yine yazalım. Stimulate, trigger, induce, yield, başka ne söyleyebilirim? Cause, yield, lead to, result in, give rise to, bring about, bring on. Bunlar da bizim için sebep olmak ya da şöyle söyleyeyim, contribute to. Contribute to arkadaşlar, eğer cümle olumlu bir anlamdaysa katkı sağlamak anlamında. Eğer bizim için cümle bir olumsuzluk barındırıyorsa bunda da sebep olmak anlamında, neden olmak, sebep olmak anlamında kullanıyoruz. Tamam. Şimdi bakıyorum lead to. Bu araştırma ve tedavi. Hangi araştırma ve tedaviden bahsediyorsun? Kronik hastalık ve hastalığa teşviği amaçlayan bu araştırma ve tedaviden bahsediyorum. Bunlar sebep olmuşlar.
İki yeni alanın bulunmasına sebep olmuşlar. Peki bakalım bu iki alan neymiş? Davranışsal tıp ve sağlık psikolojisi. Sonrasında demiş ki davranışsal tıp is concerned with ne ile ilgilidir? Uygulamasıyla ilgilidir. Peki neyi uyguluyor? Bilgi ve tekniği, davranışsal araştırmanın bilgi ve tekniğini, bilgisini ve tekniğini uygulamasıyla ilgilidir. Peki neyi uyguluyor? Fiziksel sağlığa uygulamasıyla ilgilidir. Davranışsal tıbbın, davranışsal araştırmanın bilgi ve tekniğini uygulamasıyla ilgilidir. Fiziksel sağlığa uygulamasıyla ilgilidir. Neyi de içeren? Önlemeyi, teşhis etmeyi, tedavi etmeyi ve rehabilitasyonu. Bunları da içeren fiziksel sağlığa uygulamasıyla ilgilidir. Sağlık psikolojisi de strive ne yapacaktı? Ne yapacaktı? İlgilenecekti. Doğru mu? Sağlığı arttırmayla, önlemekle, sağlığı, işte pardon, hastalığı tedavi etmekle, risk faktörlerini tanımlamakla ya da sağlık bakım sistemlerini geliştirmekle ve kamu düşüncesini şekillendirmekle, sağlık konularıyla ilgili kamu düşünce ya da fikirlerini şekillendirmekle, bunlarla ilgilenecekti ya da strive, gayret etmek desek daha da iyi olur aslında. Gayret edecekti. Sonrasında bakıyorum, bak, sağlık psikolojisi overlap, overlap örtüşmek. Örtüşmek. Neyle örtüşmüş? Davranışsal tıpla örtüşürmüş. Sağlık psikolojisi davranışsal tıpla ölçüşürmüş ve iki uzmanlık. Yani iki uzmanlık dediğim neyden bahsediyorum? Bir, sağlık psikolojisinden. Bakın iki alan ortaya çıktı demiştik şurada. Doğru mu? İki tane alan ortaya çıkmıştı. Hani nerede dedim? Nerede dedim? Davranışsal tıp ve sağlık psikolojisi. İki tane alan ortaya çıkmıştı. Bu iki alandan bir tanesi, şurada iki uzmanlık dedi ya. Bunlardan bir tanesi neydi? Sağlık psikolojisi, diğeri de davranışsal tıptı. İki uzmanlık yani iki alan ortaya çıktı demiştik. Sonrasında davranışsal tıpla sağlık psikolojisi örtüşüyordu ve diğer iki alan ve iki alanda neye sahipti? Yaygın metotlara, teşhisin yaygın metotlarına ve tedavinin yaygın ortak metotlarına sahiplerdi. Sonrasında diyorsun ki ancak Ancak davranışsal tıp bir disiplinler arası alandır. Bak, niye ancak diye kullandın burada? Çünkü burada sen sağlık psikolojisinden bahsediyordun. Sağlık psikolojisinden bahsederken bir yanda ne yaptın? Davranışsal tıbba geçtin. Bunu da yaparken böyle kafana göre dandun geçemiyorsun. Gördüğün gibi. E hocam, nasıl yapacağım? Zıtlık bağlacını kullanacaksın. Ne yaparken? Geçerken. Yani özneyi değiştirirken. Davranışsal tıp da neydi? Bir disiplinler arası bir alandır dedin. Neyken? Sağlık psikolojisi, bak yine sağlık psikolojisine döndün. Sağlık psikolojisi bir uzmanlıktır. Psikolojinin alanı içinde. Bak, psikolojinin, nın çevirisi verdin. Alanı içerisinde bir uzmanlıktır. Neyle ilgilenen? Fiziksel sağlığın konularıyla ilgilenen psikolojinin alanı içerisindeki bir uzmanlıktır. Anlaştık mı? Sorusu, çevirisini anlamadığı bir yer olan arkadaşım var mı? Var mı arkadaşlar? Rica ederim. Galiba şimdiye kadar yaptığım derslerde bu konuşmalardan bu kadar dikkatimin dağıldığı bir ders olmuş muydu hiç hatırlamıyorum. About kısmı. About kısmı neredeki about kısmı hocam? Aynen, result in'i bir şeyle sonuçlanmak, bir şeyin sonuçlanması, hani bir şeye sebep olmak anlamında kullanıyorduk. Tamam. By. By kısmı şurası mı? By 1970'ler. Şimdi burası 1970'lere kadar diyebilirsin. Yaklaşık 1970'ler değil. 1970'lere kadar. Şimdi by artı past ifadesinde had verb 3 kullanımı yaygındır. Yani had verb 3 ifadesine biz kolay kolay gitmeyiz. Ancak ve ancak böyle by artı past bir ifade görürsek, yani by'ın yanında past bir ifade, 1970'ler gibi past bir ifade görürsek ancak ve ancak gidebiliriz. Had verb yoksa kolay kolay gitmeyiz. Tamam. Concern with ile ilgili olmak, ile ilgilenmek. Psikoloji, health psikoloji kısmı bir daha demiş, çevirir misiniz? Şu kısım. Health, sağlık psikolojisi örtüşürmüş, davranışsal bir tıpla örtüşürmüş ve iki uzmanlıkta sahipmiş. Çoğu ortak ya da böyle yaygın metotlara.
Tedavi ve neyin? Teşhisin metotlarına sahiplermiş. Anlaştık mı? Sonra şurada sanki bir soru daha vardı, kaçırdım. Tamam, onu da söylemişiz. Eğer anahtar kelimelerde, tenslerin anahtar kelimelerinde şaşırıyorsanız şey yapabilirsiniz. Benim Telegram kanalımda anahtar kelimeler olarak paylaştığım kısım var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Tamam? Peki. O zaman bugünkü dersimizi bitirelim. Yarınki kelime dersimizde aynı yerde, saatini yarın duyuracağım. Tekrardan Instagram'dan oradan bulabilirsiniz. Yarın görüşmek üzere diyorum. Lütfen derslerde bu şekilde konuşmayalım. Hem arkadaşlarımızın hem de hocamızın dikkatini dağıtmayalım arkadaşlar. Ama kime diyoruz, değil mi? Peki. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.